Dem baş hevalno dîsa ez we bi hevdû re ne. Îro em ê xwarinek İzmîrya çêkin, em ê kumru çêkin. Ciwan kêfa wa ji tê û lor tên û qerar îro dan ku em ê çêkin. Me got de em ê îro xwarina xwe jî bi we par vekin. Merhaba arkadaşlar, bugün İzmir'e ait, yöresine ait kumru yapacağız. Gençlerin çok sevdiği bir ekmek arası gibi diyelim. Çocuklar bugün yapmak istedi. Canlar öyle istedi. Malzemelerimiz kaşar peynirimiz var, sucuğumuz var, sosisimiz var, salamımız var, bir de turşumuz var. Bunları yavaş yavaş yapalım arkadaşlar. Bir de ketçap mayonez de zaten katacağız. Diğer aşamalarda gene beraber olacağız inşallah. Arkadaşlar ilk etapta sucuğumuzu kızartıyoruz. Bunlar bir güzel kızarsınlar. Ondan sonra yavaş yavaş diğer sucuk ve salamı da yapacağız inşallah. Güzel bir tariftir. Çocukların, gençlerin sevdiği bir kumru. Seviyorlar artık bu tür şeyleri, mecbur biz de yapıyoruz. Bugün de öyle olsun inşallah. Oğlumun elinden yiyeceğiz. Küçük oğlum yapıyor. Biz de bugün hazıra konalım. Bugün ben biraz istirahat edeyim arkadaşlar. O yapacak, ben yiyeceğim inşallah. Şimdi bunlar güzel bir kızarsınlar. Ondan sonra diğer malzemeleri de yavaş yavaş ekleyeceğiz. Onları da kızartacağız. Hevalno me sucuqê xwe qelandin, em diqelînin û dûra em ê salam û sosisê xwe jî biqelînin. Em ê hêdî hêdî çêkin. Îro me îsrehet kir. Wê lawik ji me re çêke em ê bixwin. Îro jî bela îsreheta me be. Hevalno me sucuqê xwe qelandin. Em ê vana derxin. Xweşik sor bûn. Arkadaşlar sucuklarımız bayağı kızardılar. Şimdi diğer arkadaşlara sıra geldi. Bunlar bitti. Sosis. Pardon, salam. Salamı da yapalım. Bir güzel bunlar da kızarsın arkadaşlar böyle yağda. Sonra diğer aşamalarda gene hep beraber olacağız arkadaşlar. Hevalno bera piçkî sor bibin em gog malzemê me evna jî sor bûn em ê sosîsê xwe jî têxinê de û em ê dîsa bi hev dûre bin ez we.
Hevalno salamê me jî çêbûn, ev jî sohr bûn xweşik. Nav yaxê de me sor kirin. Ev jî xelas bûn. İnşallah. Ez alî lawik dikim, ez çê nakim. Ji ber ku nizane ji nav derxe, ji nav zeytê ez alî wî dikim. Yoksa tarîfa wî nayê. Ciwan carna digihên hev ji xwe çê dikin. Em ê jî îro bi awa bikin. Rastî ez hemberî va tişta min got dixwin ama îro min xwe kir heval bi ware. Wilo ev jî xilas bûn. Ev jî sosisê me ne, mêvana jî sor bikin. Bela ev jî sor bibin hevalno dîsa ez we mêv hevdû re bin. Arkadaşlar bunlar da sosis. Bu sosisleri de kızartıyor. Ondan sonra gene hep beraber olacağız inşallah. Hevalno sosisê me jî qeliyan sor bûn û em ê vana înca malzemeyê xwe hemî têxin nav hevdû de sucuqê xwe û salamê xwe û sosisê xwe em ê hemî nav hevdû xin. Me hersê xistin nav hevdû arkadaşlar. Sucuk, salam, sosisimizi hepsini karıştıracağız. Tabi daha altı açık böyle sıcak olsun diye hepsini beraber bu şekilde karıştıracağım. Karışık olsun diye. Bu şekilde. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Şimdi de kaşar peynirimizi üstüne atalım. Serpelim üstüne. Ben bunu elle yapayım arkadaşlar. Böyle olmayacak. Elimiz temiz, mutfaktayız. Şu şekilde bir erisinler. Çok kısık ateşte erimesini bekleyeceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Hevalno me penîrê xwe qeşar jî xistin nav de û em ê wilo piçikî tûpê xwe em ê wilo kêm bikin. Bera bihele ji bo ku em têxin nav nanê xwe de, me nava nanê xwe dagirin, turşiyê xwe jî têxin nav de û ketçap û mayonez jî em ê têxin nav de. Ez ê ana qelpaxa xwe asê bikim. Kapağımı kapatayım arkadaşlar. Bir de kısayım. Bunlar eridikten sonra gene kamerayı açıp sizinle beraber olacağız inşallah.
Hevalno heta ku malzemeyê me heme di nav hev de sor bibin û qeşar penêrê me yê qeşar jî xwe berde em ê nanê xwe jî kê. Ka maşûq nanê xwe em ê çawa çêkin? Hinek bixwazin bi nêvî jî karin çêbikin. Bes em ê nankî bikin çar heb. Em ê vî şiklî arkadaşlar. Somun ekmeğimizi dörde de bölebiliriz, ikiye de bölebiliriz. Tercih sizin. Bu şekilde içini dolduracağız. Evet, bu şekilde. İçini dolduracağız. İsterseniz de yarım ekmek yapabilirsiniz. Onları boşaltalım. İçine yerleştirelim. Ondan sonra gene beraber olacağız arkadaşlar. Hevalno binerin qeşarê me bê çi xweşik û heliyane. Em ê va piçkê gomaşûq çêkirine. Em ê vana hawlo dagirin. Rastî gelek nakevnê yanî nîvê nan bi çêtir e. Yarım ekmek oldu mu daha çok giriyor arkadaşlar. Oğlum öyle istediği için bu onun için. Bu şekilde ketçap mayonez de koyacağız. Bunları bir ben yarım yaptım. Bu şekilde arkadaşlar. Of of. Gerçekten güzel. Çok enfes gözüküyor. İnşallah gençlere yaparsınız. Gençler seviyor bu tür şeyleri. Bu şekilde. Ketçap mayonez de yapalım. Hevalno em ê ketçap û mayonezê jî qenc lêkin. Qumro bê ketçap û mayonez jî nayê xwarin rastî. Awlo lê çiqas xweş çêbû. Ji bo ciwana gelekî xweş e. Hûn jî çêkin. Hûn jî înşallah biecibînin. Em ê ketçap mayonezê maşûq jî lê bikin. Lê cî tê tune ye. Ka bê tê çawa bixwe maşûq tê çawa bixwe? Hı? Tê çawa bixwe? <laughs> Rastî xweşik çêbûn ama yanî a te pişkî malzemeyê hindik in. Mêvayê jî dewam bikin hevalno me servîsê dîsa bi hevdû re bin.
Hevalno me qumriyê xwe xelas kirin, me xwarina xwe xelas kir û ji xwe re şerbetê jî dadigirin. Rastî gelekî xweş çêbû. Ciwan hiş xwarinê wilo dikin hevalno navê vê qumriyê li herêma İzmîrê tê çêkirin. Kêfa ciwana jêr tê me îro bi awa kir, me wek wa çêkir. İnşallah heta carkî dî bi xwarinik di, bi şêranîkik di em bi hevdû re bin, bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş hevalno. Arkadaşlar bugün Ege bölgesine ait kumru yaptık. Yemeğimiz bitti. İnşallah beğenirsiniz bizim tarifi. Gençlerin çok sevdiği bir tariftir. Başka bir yemekte, başka bir tatlıda, başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.